Çok ses geliyorsa kapatayım kapıyı.
Yo. Sıkıntı yok şu an.
Tamam.
Sonic.
Nereye atlayak?
Merlin.
Askeri nereye gidelim hadi.
Hadi gidelim. Melvin the Chonchor bir şeyler yazıyor orada. Ya üçüncü, dördüncü eldir ya. Patates oluyor bize. Var mı gelen? Görünürde. Ha, şu iniyor. Şuraya iniyor bir tane adam. Adam derdim ama belki bayandır.
Yani
Bir karakter indi diyelim o zaman.
kadınlar sadece örgü örmüyor. Fortnite oynuyor.
Evet. Fortnite'çı abla. Abla bize vallahi verdi gamatayı.
Nerede onlar ya?
Nerede? Görmeye çalışıyorum şu anda. Neredesin oğlum? Çiu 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 sıkıyor. Neredesin? Ha geldi.
Aha yanımda. Burada burada burada. Düştü.
Bir botçuk galiba bu. Hah, benim silah buldum. Koştur bak, manyağı adamı düşürdü, koşuyor.
Kalkan geliyorum.
Nerede düşürdü bu öbürünü? Burada. Aşağıda bir şey var mı acaba burada? Hiç var mı? Aha sıkıyor biri bana. Geldi. Şimdi patlayıcıyla öldüreyim mi şöyle?
Geliyorum.
At tut bakayım şunu. Şunu da tut.
Nerede?
Burada burada. Kaçıyor.
Bot bunlar. Çok uzaktan deniyor bana da. <clears throat>
Arkadaşını açacağım onu. Yem yapacağım onu. Ha öldü yalan. Adam sırtımda can verdi. Hızlı yazdık.
Silah güzel. C2 Blaster. Ana.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim Alman tankıyla. Nereye gidelim? Gireni açmışlar.
Benzinlikte galiba.
İndim. Açıktakini sıkıyorum. Düştü. Düştü.
Biri de düştü.
Doğusun.
<clears throat>
Gerçi loot'a gitsek de ne alacağız ki? Lazerden başka bir şey alamıyoruz. Heh, en azından. Aha çıktı. Uçak geliyor. Uçak geldi. Bin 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 bin.
Arabayı fulle bence.
Arkasına geçecek sıksak onun.
Uçak nerede ki?
Tepemizde.
Göremiyorum. Bu çıkamıyor değil mi?
Uuu güzel vurdu.
Eyvah.
Ulan kılıç varmış ya. Ulan
Alacağım seni.
eve gideceğim şimdi diyor.
Oho. Sen ne kadar oynayacaksın?
Ya ben gene 10.30-11'e kadar oynarım ya. Yarın sabah iş var gene. Hadi lan gel buraya. Alsana bak bak almıyor bak. Bak burada malzeme var almıyor.
Aa gördüm bot bot.
Arkasını döndüğü anda yere düştü.
Ön şeyi kırdı ya. Ön camı kırdı. Sen buradaki.
Zavallı. Zavallıcık gitti. Geç burayı. Bunda ne varmış? Parasını alalım bari fakirin. Fakir ama gururlu bir botluçuk. Hadi gidelim.
Sen bunları adadan görebiliriz.
Hadi yallah tazik.
Şeyi uyandırma.
Salağa mı?
Şokunu. Aha.
Adam burada bak köşede. Uçağı kaldırdı.
Uçağı sıkacak. Geliyor. Lan! Öleceğim öleceğim. Canıma bak.
Dal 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 dal. Başka yere kaç.
Dalamıyorum. Canıma bak.
Of.
Şu alttaki şu arabaya gideceğim. <clears throat> Ama beni görürler söylerim. Sen kaç.
Ha. Oha, burayı ne yapmışlar lan böyle? Bunlar şimdi beni yoklayacaklar burada.
Ben ölebilirim ha, haberin olsun.
Para var ya, alırız. Ulan gene bas.
Kitin var mı?
Bir tane var. Dur sen bekle, uçuyum ben sana. Sen neredesin?
Buradayım. Uzaklaştım biraz adadan.
Tamam. Şöyle gel. Şöyle hatta şu kayanın arkasına doğru gel.
Tamam. Orada ev yok muydu? Biri sıktı.
Var var, gel. Vurduk herifi aman.
Ev gözükmüyor bende ya.
Yıkıldı, yıkılmış, yıkılmış.
Konağı. Ha,
Dümdüz etmişler. Kılıç var ya, kılıçtan dolayı dümdüz etmişler. Ama güzel loot var.
geliyorum. Sana mı sıkıyor?
Ben sıktım. Allah, botmuş bu. Düştü. Ağzını tüküreyim, çubu basıymış. Ben de çubuğu baya sıkıyorum.
Buraya gitti araba.
Al şundan iç bir tane.
Yo. Ha.
Sarı kola. Alanı bekleyelim mi?
Bu yeşilliğe verdi. Güzel bir çim kapabiliriz. <clears throat> Aa, yakına verdi. Şuradalar.
Beyaz.
Beyaz oldu.
Ağaca.
Aşağıda kapışıyorlar. Biri düştü.
Düştü. O zaman bu tek olandı. Gel basalım onu. Gel gel gel.
Yok yok, ikiliydi bu. Emin misin?
Hiç olmadığım kadar.
Hadi git git git.
Şurada araç gördüm.
Şurada şurada. Buradaydı adam. Arkadaşın kaldırıyor.
<laughs> Kit lazım, kalkan lazım.
Geldi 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 geldi.
Allah.
Nerede o?
Solda. Kit var mı? Kalkan var mı?
Yok. Adamı görsem.
Şunun altında olacaktı ya.
Adamı göremiyorum ve alan geliyor ve arabayı kapadım.
Araç var dışarıda. Araç var. Gel gel.
Bas çabuk. Eyvah. Bir kişi bir kişi tamam. Sen alana tamam.
3'e 2. Şurada kalacağım. Çalıda kalacağım. Gel gel. Bir kit olsa.
Ay gelemiyorum.
Geldi geldi burada burada burada.
Sık sık.
Kayada kesin pustu.
Aynen.
Gel. Beyaz.
Beyaz değil.
Bebeğim dedi çünkü. Bebeğim dedi. İşte bu.
Ne?
<laughs> Çünkü bebeğim dedi o. Oh be.